Arkadaşlar merhaba. Din Kültürü Ahlak Bilgisi onuncu sınıf on dakikada özet çalışmamıza hoş geldiniz. Özet çalışmamızın ardına yazılı sorularını da sizlerle paylaşacağız. Ayrıca kanalıma abone olup ve bildirimleri açarsanız da sevinirim. O zaman şimdi özet çalışmamıza bir bakalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve gençlik konusu. İslam'ın tebliğ edildiği ilk yıllarda da gençler dini, ilmi, askeri, idari, siyasi, sosyal alanlarda çok önemli görev ve sorumluluklar üstlenerek önemli devlet görevlerinde bulunmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'de gençlik hallerinden bahsedilen bazı peygamberler ve şahıslar aşağıda yer almaktadır. Arkadaşlar aşağıdaki fotoğrafta görüldüğü üzere Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan, Hazreti Meryem'den, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dan, Hazreti Musa Aleyhisselam'dan ve Ashab-ı Kehf'ten Kur'an-ı Kerim'de bahsediliyor. Peki bunlardan nasıl bahsediliyor? Şimdi onları sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan Kur'an-ı Kerim'de Allah'ı arayan ve tefekkür eden bir genç şeklinde bahsediyor. Yani bir gün çocuk yaşında, genç yaşında e, kendisini yaratan Rabbinin e, ay, yıldız, güneş olmayacağını genç yaşında, çocuk yaşında tefekkür ediyor, düşünüyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla hakikati bulma arayışını Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde tasvir ediliyor. Gene müşrik olan babasını Allah'ın var ve bir olduğuna, yani tevhid inancına çağırıyor. İkinci olarak Ashab-ı Kehf. Arkadaşlar Ashab-ı Kehf Rablerine inanmış gençler diye Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Ve Ashab-ı Kehf yaşadığı toplum putperest bir toplum. Putperest toplumun inançlarına karşı e, arkadaşlar Ashab-ı Kehf karşı geliyor. Dolayısıyla e, öldürülmek korkusundan dolayı bir mağaraya sığınıyorlar ve bu şekilde Rablerine inanmış gençler diye de Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Hazreti Yusuf Aleyhisselam iffet ve sabır örneği olarak gösterilen bir genç, bir peygamber aynı zamanda. Arkadaşlar kendisine yapılan teklife karşı iffet ve iffetini koruyarak e, örnek bir e, davranış sergilemiş oluyor. Hazreti Musa Aleyhisselam, Hazreti Şuayb'ın kızları arasında geçen olayda da iffet ve haya örneklerini gene Kur'an-ı Kerim'de biz örnek olarak bize sunulduğunu görmekteyiz. Hazreti Meryem gene iffet, haya, edep ve takva örneği birisi olarak geçmektedir.
Arkadaşlar, bir genç olarak Peygamber Efendimiz'e bakacak olursak, Peygamber Efendimiz daha genç yaşlarında amcası Ebu Talib'in yanında dokuz yaşından itibaren ticari hayatın içinde olmuş, kervanların başında Şam'a gidip gelmiş ve toplumda el-emin sıfatıyla güvenilir bir insan olarak hep ön planda tutulmuştur. Bu şekilde de el-emin olarak da anılmaktadır. İslam'dan önceki sosyal ve iktisadi hayatı gene iyileştirmeye yönelik bazı faaliyetlerde kendi iradesiyle bulunmuştur. Örneğin o Mekke ve çevresinde ticari faaliyetlerle ilgili konularda güvensizlik ortamını önlemek amacıyla Hılful Fudul'a isteyerek katılmıştır. Arkadaşlar, Hılful Fudul dediği Erdemliler Cemiyeti diye de geçmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başta Ebu Cehil olmak üzere yabancı tacirleri ezmek, kandırmak ve çeşitli hilelerle mallarına el koymak isteyenlerin kötü davranışlarına engel olmaya çalışmıştır. Arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam toplumunun şekillenmesinde, İslami değerlerin yaşanmasında ve yayılmasında gençlere büyük görevler vermiştir. Peki gençlere büyük önem vermiştir. Neden? Onların cesaret ve enerjilerinden gereği gibi yararlanmak için her şeyden önce gençlerin kendine güvenen sağlam bir kişilik geliştirmelerine imkan sağlanmasını istemiştir. İslam'ı yayma konusunda Peygamber Efendimiz'e asıl destek toplumun yeniliğe açık, idealist ve enerjik kesimini oluşturan gençlerden gelmiştir. Baktığımız zaman arkadaşlar, Mekke'nin ilk yıllarında İslamiyet'e girenlerin yaş e, ortalamasına baktığımız zaman e, elli yaşın üzerinde çok az kişi sayıda kişi olduğunu görüyoruz. otuz yaşın altında ise çok sayıda kişi vardır. Örneğin genç yaşta İslam'ı kabul edenlerden Zeyd bin Harise on beş, Erkam bin Ebu Erkam on dokuz, Musab bin Ümeyr yirmi, Cafer bin Ebu Talip yirmi iki ve Hazreti Ömer'in yirmi beş yaşında olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar, bu bazı genç sahabelere bakacak olursak belli başlarını şu şekilde sıralayabiliriz. Hazreti Ali radıyallahu anh bilge ve kahramanlığıyla meşhur bir gençtir. Tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talib'in oğlu, aynı zamanda damadıdır. Hazreti Ali'ye radıyallahu anh savaştaki cesaret ve kahramanlığından dolayı Haydar-ı Kerrar, döne döne saldıran ismi verilmiştir. Arkadaşlar, cesareti öyle bir cesaret ki aynen şu örneğe benzetiliyor. Ee, ceylan sürüsüne e, saldıran bir aslanın durumu nasılsa Hazreti Ali radıyallahu anh'ın da bu şekilde savaştaki cesaret ve kahramanlığı bu şekilde tasvir edilmiştir. Bunu da söylemiş olalım.
İkinci sırada Erkam bin Ebil Erkam. Arkadaşlar genç bir davetçi olarak kısaca belirtecek olursak genç bir davetçi olarak anılmaktadır. Safa Tepesi'nin yanındaki evi İslam'ın ilk yıllarında Darul Erkam e, olarak anılıyor ve İslam'ın ilk yıllarında Müslümanların eğitim merkezi olmuş, bir nevi Müslümanların karargahı olmuştur. Arkadaşlar diğer genç sahabeler sayacak olursak Musab bin Ümeyr genç bir öğretmen olarak bilinmektedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye onu öğretmen olarak tayin etmiştir. İslam'ın ilk öğretmeni olarak bilinir. Arkadaşlar Medine'ye gitmiştir. Hatta e, Akabe biatlarında kendilerine öğretmen isteyen e, Medineliler Peygamber Efendimiz'den öğretmen istemiştir. Peygamber Efendimiz de Musab bin Ümeyr'i görevlendirmiştir. Diğer bir genç sahabimiz Üsame bin Zeyd. Genç bir komutan olarak anılmaktadır. Peygamber Efendimiz'in evlatlığı ve azatlısı olan Zeyd bin Harise'nin oğludur. Musab, Muaz bin Cebel diğer genç sahabimiz genç bir yönetici olarak anılmaktadır. Hazreti Peygamber genç bir yetenek olan Muaz'ı Hicretin dokuzuncu yılında zekat memuru ve kadılık göreviyle Yemen'e göndermiştir. Yani yöneticilik görevi vermiştir. Hazreti Ayşe genç bir alim, rivayet ettiği toplam iki bin iki yüz on hadisle en çok hadis aktaran, rivayet eden yedi alim sahabeden biri olmuştur. Peygamber Efendimizin eşidir. Aynı zamanda Hazreti Ebu Bekir'in kızıdır. Hazreti Fatıma radıyallahu anhuma genç bir anne. Hazreti Peygamber'in yanı başında bulunan Hazreti Fatıma Uhud Savaşı'na da katılarak gazilere yiyecek ve su taşımış, yaralıları tedavi etmiştir. Arkadaşlar biliyorsunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nesli yani soyu Hazreti Fatıma'nın çocukları Hasan ve Hüseyin'le devam etmektedir. Yani Hazreti Ali, Hazreti Ali ile de evlidir. Genç, e, genç bir annedir, iyi bir örnektir e, annelere özellikle ve aynı zamanda sade ve mütevazi bir hayat yaşamıştır. Bu noktada, bu noktada da bize örnekler sunmaktadır. Diğer sahabimiz Esma binti Ebu Bekir. Sorumluluk sahibi bir genç. Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh kızı, müminlerin annesi Hazreti Ayşe'nin de kız kardeşidir. Gene arkadaşlar ilk Müslümanlardan olan Hazreti Ebu Bekir'in dizinin dibinde büyüdüğü için daha çocuk yaşlarda, genç yaşlarda İslamiyet'le tanışmış ve e, birçok noktada İslamiyet'e hizmet etmiştir. Hazreti Ebu Bekir'in de kızıdır.
Arkadaşlar Cafer bin Ebi Talip. Cafer bin Ebi Talip e, Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talib'in oğlu. Aynı zamanda Hazreti Ali'nin de ağabeyidir. Bunu da ayrıca belirtelim. Habeş kralının, kralının huzurunda çıkmıştır. Arkadaşlar Mekkeli müşriklerin Müslümanlara karşı e, uyguladığı baskı sonucu Müslümanlar biliyorsunuz Habeşistan'a hicret etti. Yani göç etti. Habeşistan'a hicret edenlerden birisi de gene Cafer bin Ebi Talip'ti. Habeş kralının karşısında konuşmasıyla, bilgeliğiyle ve özgüveniyle örnek bir genç e, profili bize çizmiştir. Yani Habeş kralı Necaşi'ye ne demiştir? Öncelikle şunu söylemiştir. İslamiyet'ten önce kendilerinin e, putlara tapıttığını, e, ölü, ölü eti yediğini ve aynı zamanda akrabalık ilişkilerini gözetmediği ve kötü ve fena bir hayat yaşadığını ve İslamiyet'le birlikte kendilerine Resul gelmesiyle birlikte tamamen tevhid odaklı, Allah'ın varlığını ve birliğini kabul edecek şekilde bir hayat yaşamışlar ve e, başta namaz, oruç e, olmak üzere İslam'ın bütün e, emr, emirlerini yerine getirdiklerini söylemiştir arkadaşlar. E, ve böylelikle e, onuncu sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi yazılıya hazırlık özet çalışmamızı tamamlamış olduk. Arkadaşlar e, bir sonraki videoda yazılı sorularını direkt sizlerle paylaşacağız. E, Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.